Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Efendim sağ olun. İ B B seçiminde oyumuzu hangi partinin adayına kullanacağız Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
Ya ben kazanacağını umuyorum ama bugünkü kurultaya bir bakmak lazım.
O da önemli. Kim kazanırsa daha şanslı olur İmamoğlu'nun? Özgür Bey mi?
Özgür Bey'den tarafım çünkü yani yıllardır Kemal Kılıçdaroğlu'ndan taraftım. Hala da öyleyim. Hala da kendisini çok severim. Çok
Değişim olması lazım.
Ama değişim olsun.
çok düzgün ama kesinlikle artık yeter. Çünkü savunmadığımız şeyleri kendi partimizde yaşamaya başladık. Biatçılığı yaşamaya başladık. Yaşa başa bakmadan seçimi kaybettiği halde tekrar tekrar aday olmasını, bu beni biraz üzüyor açıkçası.
Aslında seçim günü ben çok uğraştım, yapamadım. Hepinizden helallik diyorum, gitseydi helalleşme çok daha şık olurdu.
Kesin çok daha hareketli ve ona yakışan bir hareket olurdu.
Herkes de saygı duyardı bence.
Bence de.
Bütün kalbimizle.
Peki herkesi alakadan soruya geldim. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
<laughs> Battık.
Sizden önce birisi dedi, kafeler dolu, lokantalar dolu, A V M'ler dolu dedi.
Hayır, bat. Evet, ben açık açık söyleyeyim.
Para olmasa neyle gidiyor dedi.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, bak şu an ben eşimle yemek yemeye gidiyorum. Diş filmi çektirdim. Çıktım, hiç sorun değil. Yiyecek miyiz? Yiyeceğiz.
Ama bu ekonomi olduğunu gösteriyor.
Mecburuz. Yaşamak için yemek zorundayız.
Ama nerede ucuz onu bakıyoruz.
Ekonomi iyi olduğunu göstermiyor.
Hayır, tabii ki.
Nerede ucuz oraya bakıyoruz. Nerede yiyeceğiz?
Evet.
Tabii ki ekonomi.
Ucuz yer arıyoruz şu anda.
Hepimiz öyleyiz vallahi.
Ucuz yer arıyoruz.
Ekonomiyi, yani ekonomi, hani o kim diyorsa onun büyük ihtimalle tuzu kurudur. Ben iki çocuk okutuyorum, bir üniversite, biri lise.
Aynen. Aynı durumdayım.
Yani o yüzden kimse bana kalkıp da ötmesin yani.
Biz yaşıyoruz çünkü.
Maalesef.
Peynir üç yüz olmuş.
Vallahi
Eşim bir markete gitmiş, sen ya bir poşet aldım diyor. Eskiden bir şey tabii şimdi diyor bu kadar.
sadece şu kadarını söyleyeyim. Ee, bir anne olarak çocuklarım ete çok düşkün çocuklar. Sivaslı insanım, eşim Erzincanlı. Doğu kültürü, Doğu kültürü et yemeğini sever.
Malatya'nın komşu. Tabii hayvancılık vardı, her gün kesiyorduk.
Yani biz artık ayda bir kere çocuklarımıza kırmızı et yediriyorsak çocuklarımız o gün bayram ediyor.
Siz çok iyisiniz.
Biz çok çok iyiyiz.
Kurbandan kurban yenir yüzde seksen.
Yok, çok çok gerçekten çok çok birçok insana göre çok iyiyiz. Ama şöyle bir şey diyeyim, Allah bugünümüzü arattırmasın. Gene söylüyorum, battık, batıyoruz, daha da batacağız.
Umut yok değil mi efendim?
Yok, ben görmüyorum ya.
Hayır.
Ben görmüyorum.
Abi videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum ben, takip ediyorum sizi.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel güzel, çok güzel. Yani şeyleriniz, demeçleriniz, e, e, şeyleriniz çok güzel. E, sorularınız, yaklaşımlarınız beğeniyoruz ben.
Yaklaşım vesaire. Çok teşekkür ederim. Efendim siz İ B B'de oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki İmamoğlu.
Meclis çoğunluğuyla beraber kazanır mı? Çünkü mecliste bir eksiklik vardı.
Yani e, kazanacağına eminim.
Hepsi.
Çok çalışan.
Market büfesi, e, halk ekmek büfesine bile ret verdiler.
Evet evet ben ben evet evet ben yine e, İmamoğlu'nun e, cesur e, ve çalışkan biri olduğu için e, kazanacağına inanıyorum.
Şunu biliyor musunuz? Şehit yakınlarına veriyor. Peki. Son soru. Yaşam, geçim, ekonomi.
Açız.
Eşiniz <laughs> Erzincan, Sivas, Malatya bir arada.
Açız. Açız. Açız açız. Hiçbir şekilde yani çok zor durumdayız.
Efendim öyle diyorlar. Şimdi biraz önce birisi geldi. Dedi ki bak kafeler dolu, A V M'ler dolu.
Yok. Onlar hep standart.
Arabada sıra var, evde sıra var dedi.
Onlar artık yani kısmen standartlaşmış yani kafelerde. Bunun hepsi kartla kullanıyorlar. Ondan sonra görüyoruz zaten yaş.
Gırtlağa kadar borç. Yarın sistem çökecek.
Gırtlağa kadar borç. E aynen aynen. O boş. Onlar görünenler. Görünmeyenler daha fazla ama biz Şey yapamıyoruz.
Bir de yirmi milyon şey, bir milyon varsa hepsine yansımaz. Genele bakmak lazım.
Tabii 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 tabii. Aynen.
Efendim ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Afiyet olsun, saygılar.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Son bir kişiye sorup gidelim efendim.